Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bulut yastık yapıyoruz. Yapılışı oldukça pratik her zamanki gibi. Şimdi yapılışına geçecek olursak bir resim kağıdına bulutun kalıbını çıkarıyorum. Burada tam olarak gözükmemiş. Kamera kaymış çünkü. Bulutu istediğimiz gibi çiziyoruz. Daha sonra kesiyoruz. Ve kestiğimiz kalıbı keçe kullandım ben bulut yapmak için. Keçenin üstüne koyup aynı kalıptan çıkarmaya çalışıyoruz ve keçeyi de kesiyoruz. İki tane kalıptan keçe çıkarıyoruz ve bu keçelerin üzerine farklı bir renkte keçe alıyoruz. Ben mor tercih ettim. Morla da yanaklarını oluşturuyoruz. Daha sonra farklı bir renkten ben pembe tercih ettim. Birazdan da göreceğiz. Bununla da ağız, göz yapıp daha sonra yapıştırıyoruz. İstediğiniz şekilde ve desende ağız, göz yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Siz de sevdiyseniz böyle yapabilirsiniz. Oldukça pratik oluyor. Ben yanaklarına yaptığım kapağın yarısını gözleriyle de kullanmış oldum. Daha sonra biraz yani oranları aynı olsun diye göz kararı da yapabiliriz ama cetvelle de ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Normal bir yapıştırıcı kullanıyorum çünkü daha sonrasında dikeceğiz. Normal uhuyla gözlerini, yanaklarını, ağzını yapıştırıyorum.
Yapıştırdıktan sonra keçelerin rengine uygun ipleri bulup iplerle şimdi desenli bir dikim yapacağız. Ben pembenin üstüne mor, morun üstüne de pembeyle dikmeyi tercih ettim. Zıtlıklar güzel oluyor diye. Daha sonrasında bu şekilde tam gözükmüyor ama buna çoban dikişi deniyormuş sanırım. Şimdi göstereceğim. Oldukça kolay bir şekilde. Alttan iğneyi batırıyoruz. İki keçeden de geçirip daha sonra iğne ile beraber ipin tam ortasından geçiyoruz. Ve böylelikle düz bir çizgi oluşuyor kenarlarında. Bunu gözünde de yanaklarında da uyguluyoruz. Gösterdiğim gibi dikmeye devam ediyoruz. Oldukça gördüğünüz gibi kolay, içinden geçiriyoruz iğneyle ve tamamını, gözün tamamını bitirecek şekilde dikmeye devam ediyoruz. Burada birkaç kere gösterdim anlamanız için. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomdan haberdar olmuş olursunuz. Göz kısmını morla yaptığım için dikiş daha çok belli oluyor. Şimdi daha iyi fark edeceksiniz. Geçiriyoruz ikisinden de. Daha sonra tam ortasından ipin geçirip çekiyoruz. Böylelikle düz güzel bir çizgi oluyor. Böyle dikimde kötü durmuyor. Üzerinde böyle görsel bir dikim olmuş oluyor. Keçemize uygun renkte bir ip alıyoruz. Ben beyaz aldım çünkü beyaz renkte bir bulut yaptığım için ve bu beyaz renkte iple kenarlarından dikmeye başlayacağız. Öncelikle keçemizi ters çeviriyoruz. Tersinden dikip daha sonra düzelteceğiz ki dikişler belli olmasın. Çünkü normal bir dikiş yapacağız.
Düzenliyoruz. İyice üst üste gelmesini sağlıyoruz iki keçenin de ki kayma olmasın. Daha sonra dikmeye başlıyoruz. Alt kısmına kadar dikeceğiz. Daha sonrasında pamuk dolduracağımız için alt kısmını dikmiyoruz. Sadece bulutların kıvrımlı kısımlarını dikip bırakıyoruz. Dikiş işlemi bitti. Gördüğünüz gibi gayet düzgün, makine dikişi gibi oldu. Daha sonrasında düzüne çeviriyoruz ve içerisine pamuk yerleştiriyoruz. Ben boncuk pamuk tercih ettim. Elyafa yakın böyle boncuk boncuk, birazdan göstereceğim zaten. Çok fazla da gitmiyor, böyle bayağı az bir şekilde hemen doldurmuş da oluyor içerisine. Sıra alt dikimine geldi. Alt dikimini de yaparken birer santim içeriye kıvırıyoruz ve gözlerde ve yanaklarda yaptığımız dikişin aynısını yapıyoruz. Önce ipi geçirdikten sonra içerisinden de geçirip düz çizgi haline gelmiş oluyor ve kötü bir görüntüden kurtarmış oluyor. Böyle hepsini dikiyoruz düzenliye düzenliye. Bulut yastığımız hazır. Bütün dikişleri tamamlandı. Ben daha sonrasında gözlerin içine de iki yuvarlak keçe daha ekledim. Böylelikle yukarıya bakan bir bulutumuz olmuş oldu. Bulut yastığının yanına yuvarlak küçük bir yastık daha yapmak istedim. Alternatif olarak sizlere sunmak istedim. O da çok güzel oldu. Ona benzesin diye aynı şekilde yaptım. Siz de farklı desenlerde yapabilirsiniz. Yıldız, damla şeklinde de bulutun yanına yapıp odanızı dekore edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.